Gerçekten. Ben senden ayrılmakla çok büyük bir hata yaptım.
Ben de.
Hı? Senden. Son olarak da kuş ol.
Kuş olayım.
He.
Sen ne yaşıyorsun ya?
Cik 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 cik. Cik cik babacık babacık cik cik cik.
Ben Wonderful'umu çok seviyorum.
Cik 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 cik.
O onsuz hiç yaşayamam.
Cik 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 cik.
Ne oldu, ben yanlış bir şey mi yaptım?
Etiketlendiğim videoya bak istersen, fena cikcikliyorsun orada.
Ben Wonderful'umu çok seviyorum. Bunun için miydi hepsi? Benimle dalga geçmek için mi?
Öğreneceksin beni sevmeyi,
Yazıklar olsun.
Oğulcan.
unutmasan da geçmişi.
Beni kahretsin ya. Ben nasıl inandım ki zaten buna?
Oğulcan, Oğulcan. Şş, bir dur oğlum. Bir dur. Bir sakin ol ya.
Oğlum nasıl sakin olayım ya? Ben bunun karşısında nasıl sakin olabilirim ki?
Boş ver, takılma. Harika ne yazık ki böyle biri. Yeni mi anladın sen bunu? Bak kimseye de rezil oldum diye düşünme. O videodan millet ne anladı sadece biliyor musun? Senin Harika'ya ne kadar aşık olduğunu. Ki bunu da saklamıyordun oğlum.
Aynen öyle be kardeşim. Burada utanacak, sıkılacak biri varsa o da sen değilsin. Bırak yaptığı pislikten dolayı harika utansın.
Ya Alp, ben buna nasıl inandım ama ya? Aklım almıyor.
Vallahi bunu düşünen sadece sen değilsin.
Senden ayrılarak hata ettim dedi lan bana. Ben daha cümlesi bitmeden inanmıştım ona. Ben buna üzülüyorum esas, salaklığıma saflığıma.